Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ikea'dan vermiş olduğum siparişi nasıl iptal edebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. ikea'dan vermiş olduğunuz siparişleri kolaylıkla iptal edebilirsiniz. Yapmanız gereken üye girişi yaptıktan sonra siparişiniz eğer kargoya verilmemişse iptal et butonuna basmanız. İptal et butonuna bastığınızda iptalinizin onaylandığına dair elektronik posta sizlere ulaşacaktır. İptal işlemini müşteri hizmetleri üzerinden de gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle bir bilgi verelim. Kargoya verildiyse iptal işlemi gerçekleştirilemiyor ancak ürün geldiğinde iade işlemi başlatabilirsiniz. Bu yüzden elinizi çabuk tutup ürün kargoya verilmeden iptal işlemini gerçekleştirmeniz gerekmekte. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.